Sayın Özkoç buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Defalarca gündeme getirdik. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından dört yıl geçti. Şehit yakınları ile ilgili toplanan paranın üç yüz dokuz milyon lira olduğunu ifade etmiştik, yanılmışız. Bu para bugün itibariyle değer kazanıp da altı yüz milyon lira olması gerekirken Murat Emir'in verdiği soru önergesine cevaben yedi ayda otuz sekiz bin lira azalmış olduğu gözükmektedir. Şehit yakınları bu parayı beklerken pandemi sürecinde hala bu parayı vermemekte ısrar eden iktidarı şiddetle kınıyoruz. Ve bu kardeşlerimizden hakkını, hukukunu aramak isteyen on beş Temmuz gazimiz Ufuk Yeğin hakkında soruşturma açılmıştır. Soruşturma açılmıştır. Ne zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi gazisinin hakkını, hukukunu aradığı için kendi gazisine dava açma noktasına gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı şehitleri ve gazilerine borçludur. O yüzden şehitimizi ve gazimizi yargının karşısına değil, vicdanın içerisinde onların hakkını, hukukunu verecek ve onların, onlar için milletin verdiği parayı bir an önce onlara göndermenin yolunu arayacak iktidarın sağduyuya sahip olması gerekir. Değerli arkadaşlar, avukatlık kanununa dayatılan değişiklik bir ihtiyacın değil, hırsın ve kavganın sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü burada açıkça avukatlık mesleğini daha iyi bir hale getirecek ya da adaleti sağlayacak bir düzenleme gelmiyor. Baroları siyasallaştıracak bir düzenleme geliyor. Bu gelen düzenleme saray rejiminin hırsının ve kavgasının bir...
Buyurun Sayın Özkoç.
Bu yasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet, ülkeyi bölme ve parçalama yolunda atılan bir adımdır. Değerli kardeşlerim, ben Sakarya milletvekiliyim. Sakarya dünyanın, hatta bu ülkenin ve dünyanın en güzel kentlerinden bir tanesidir. Ancak Sakarya'da meydana gelen elim kazalar bir değil, iki değil, üç değil. Aynı fabrikanın, aynı yöneticilerinin isim değişikliğiyle havai fişek fabrikasını başka yerlerde açması, kendilerinin MÜSİAD üyesi olması ya da MÜSİAD'ın Sakarya Şubesi Başkanı olması ayrıcalık tanımadan bu belediye başkanları, görev yapan belediye başkanları bu ruhsata, ruhsatı geçersiz olan fabrikaların kurulmasına nasıl izin vermiştir? Kardeşlerimizin ölmesine nasıl göz yumulmuş mudur? Buradaki fabrikadaki mesafelerin en az elli metre olması gerekirken İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bütün denetimler yapılmış olmasına rağmen
Buyurun toparlayın Sayın Özkoç.
yirmi metre ve bitişik nizam olmasına nasıl göz yumulmuştur? Gereğinden fazla stok malzemenin orada muhafaza edilip de bunların ısınmasından sebep patlama riski nasıl göze alınmıştır? İşçilerimizin dört gündür, beş gündür ustabaşıların bu malzemeler patlayacak demesine rağmen hiç kimse nasıl buna kulak kabartmamıştır? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı A K P Genel Başkanı olarak değil, Cumhurbaşkanı olarak hareket etmelidir. Cumhurbaşkanı nasıl işçilerin cenazesi orada dururken, bu kadar yaralı varken MÜSİAD'ın bölge sorumlusu olan ve bu fabrikanın fabrikanın sahibi olan bu kişiyi arayarak onun arkasında durmuştur. Bu fabrikada MÜSİAD'la ilgili olması ve MÜSİAD Genel Başkanı'nın daha cenazeler orada dururken moral yemeği adı altında bütün MÜSİAD başkanlığını Sakarya'da toplayıp verdiği yemek...
Toparlayalım Sayın Özkoç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sakarya gerçekten cenazelerini kaldırmış ama yaralıların yarasını sarmış ama vicdanının yarasını saramamıştır. O yüzden Sakarya'daki bu elim kazanın müsebbipleriyle mağdurları birbirlerinden ayırt edilmelidir. Müsebbipleri en ağır şekilde cezalandırılmalıdır. Bu iş yeri sahibi müsebbiplerine dava açmaktadır. Onun arkasında hukukçular, onun arkasında MÜSİAD olabilir ama milletimizin arkasında vekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve biz varız, gereği yapılmalıdır. Saygılar arz ederim.